Bir Türk kahvesi içer miyiz?
Hadi içelim.
Geçen bir fal baktırdım. Daha önce bu kadar iyisini görmemiştim.
Ya ciddi misin? Ben de istiyorum.
Derya abla bu işin efsanesi olmuş artık. Söylediği her şey nokta atışıydı.
O kadar ihtiyacım var ki. Mesela beklediğim bazı haberler var. Acaba onlar gerçek olacak mı?
Sana şu kadarını söyleyeyim. Eski sevgilinden haber alacaksın, seninle görüşmek isteyecek demişti bana. Ve geçen hafta konuşmaya başladık.
Ya ciddi misin? Ay hadi bir an önce gidelim de tanıştır beni Derya ablayla. Çok heyecanlandım. Nerede? Çok uzakta mı yeri?
Bak şimdi. Hadi ne duruyorsun? Sen de indirsene uygulamayı.
Hemen indiriyorum.
Yalnız dikkat et, bağımlılık yapar.
Tamam indirdim. Şimdi ne yapacağım?
Bak şimdi.
Tamam çektim fotoğrafları. Şimdi ne yapıyorum?
Hadi gönder bakalım.
Merhaba Pınar. Beklediğin güzel haberler olduğunu görüyorum. Tez vakitte beklediğin güzel haberler kapını çalacak. <laughs> Yok artık. <laughs>
Çok uzaklarda aramayın. App Store ve Play Store'dan hemen uygulamayı indirin. Dikkat! Bağımlılık yapabilir.